Yılbaşına sayılı günler kala milli piyango bilet satışları hız kazandı. Bugün Sivaslılara soralım bakalım, büyük ikramiye size çıksaydı ne yapardınız?
Pavyona giderdim abla.
Kafayı yedim.
Kendime yerim, başkasına ne yiyeyim?
Çıkınca düşünürük onu. Ben dünyadan vazgeçtim.
Gayet iyice bir yerim. Ondan sonra bir Turkcell bayisi açarım inşallah.
O para haramdır, ben almazdım.
Yok haram değil, o sonradan gelen paranın içine ne edeceksin, sıçacaksın.
<laughs> Ben onu diyemem.
Sıçabilirsin o da. Sıçabilirsin o da.
Ya söylesene.
Ben bilmiyorum kardeşim.
Ben eğer o parayı alsaydım doktor tutardım, o hastaneye çalıştırırdım.
Çıkmayacağını bildiğim için almıyorum artık. Umudum kesildi.
Bir laf var ya, zenginin parası fakirin ağzını yorar. Şu an beynim durdu. Çok istediğim bir araba var, Bugatti. Onu alırdım. Villa falan alırdım. Saray.
Efendim hayır yapar mıydık?
Hayır. Asla yapmazdım.